Çar olur, şeş olur. Gul min kevin.
Çend sal maaşı
E min beş. Allah Allah. No.
Ahşap işiyle uğraşıyorum. İşte beşikten tabuta kadar e, o alanda, yani insanın e, yaşam alanından itibaren bütün şeyleri yapıyoruz. yirmi beş yıldır bu işi yapıyoruz. E, bölgeye de hitap ediyoruz aynı zamanda. Yani buradan İstanbul'a, Şırnak'a, Hakkari'ye, o civarlarda da iş yaptığımız oluyor. E, şubelerimiz var ayrıca. O şubelerden de alıp yollayabiliyoruz, yaptırabiliyoruz. El oyması yapıyoruz. Her türlü ağacı kullanabiliyoruz. Bütün ağaçlar mevcut bizde. Şu an kafelere, lokantalara, evlere hitap ediyoruz. E, taziye evleri, sedirleri yapıyoruz özellikle şu an. Çok revaçta onlar, yaklaşık e, bir yıldır bayağı bir revaçta. Yaklaşık e, şu an otuz tane elemanımız var. E, özellikle biz kardeşiz. altı yedi tane kardeşiz, bu işin başındayız. Diğer de ustalarımız, elemanlarımız. Beraber çalışıp gidiyoruz. Valla şu an giderleri e, gerçekten yani tutamıyoruz artık. Yani gider zaten gidiyor. Malzemeler bayağı bir pahalandı. Ham madde bayağı bir e, yükselişte, revaçta. İşte M D F fiyatı olsun, ağaç fiyatı olsun bayağı bir yükseldi. E, bunu müşteriye yansıtmamaya çalışıyoruz. Komple kendi işçiliğimizden feragat ediyoruz şu an. Kazancımız eskiye orana bayağı bir düştü. Eskiden bayağı bir kazanabiliyorduk, yani geçinebiliyorduk. Şu an müşteriye diyemiyoruz, yani o kadar fiyatı yansıtamıyoruz. Onu artık kendi işçiliğimizden kesip orta bir derecede yapmaya çalışıyoruz. Devlet bize biraz destek olsa, destek amaçlı bize destek çıkılsa biz işlerimizi daha da büyüteceğiz.